Cumhurbaşkanı Erdoğan il ziyaretlerine devam ediyor. Bugün de Erzurum'da olacak. Geçen hafta Diyarbakır'daydı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan iki buçuk yıl aranın ardından Erzurumlarla bir araya gelecek. En son iki bin on dokuz Şubat ayında Erzurum'u ziyaret etmişti. Bugün de yoğun bir program bekliyor Cumhurbaşkanı Erdoğan Erzurum'da. İlk olarak İl Danışma Meclisi'nde partililerle bir araya gelecek. Sonrasında da toplu açılış törenine katılacak. İşte bu toplu açılış töreninde de aralarında Erzurum Şehir Hastanesi, İl Emniyet Müdürlüğü Hizmet Binası ve canlı hayvan pazarının da yer aldığı yapımı tamamlanan eserler işte bu törenle hizmete girecek Erzurum'da. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Erzurum'daki son programı da gençlerle olacak. Erzurum'da gençlerle bir araya gelecek, onları dinleyecek, onlarla sohbet edecek ve gün boyu da yoğun bir programla Erzurumlarla birlikte olacak. Erzurum ve Erzurumlar da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı karşılamaya hazır. Burada hazırlıklar tamamlandı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gelişi bekleniyor. Cumhurbaşkanı'nın ilk programı da saat on dörtte gerçekleşecek Erzurum'da. Biz buradan e, tüm detayları ve programa ilişkin, açıklamana ilişkin detayları aktarmayı sürdüreceğiz. Rasim Kılıç.